Gittik. İran'a gidince orada İmam Rıza. İmam Rıza'nın bacısı var Masum Ana. Masum Ana e, gitmeden bana gelmesinler demiş. Masum Ana'ya gittik. Bana bir bürük verdiler. Oraya şeyler geliyor, Araplar geliyor. Kulakları küpeli. Bizim peygamberimiz İmam Rıza diyorlar. Ben oraya vardım ama içeriği bilmiyorum. Erkeklerini iki delikanlı siz gibi onlar götürdü beni. Oraya varınca Masum Ana ben sana geldim, içeriği bilemiyorum, nasıl geleceğim dedim. Yüzü peçeli bir kadın geldi, elini açtı. Böyle tutunca dedim bura bütün altın, bunun paraya neye ihtiyacı var da bu kadın benden para istiyor dedim. Allah'ım ben buna ne edeyim? Elimi elinin üstüne koydum. Kadın beni içerileri dolandırdı, yüzü peçeli. Dışarı çıkarttı, altıma bir sandalye verdi. Üçüncü kapıda Masum Ana'nın. Beni kucakladı, gelen kayboldu şurada. Erenler her zaman yanımızdadır. Yeter ki temiz kalbine, aşkla çağır. Çağıran bulur, arayan bulur Mevlasını. Azan bulur, ne diyeyim? Allah bela vermesin kimseye, akıl fikir versin. Sevgi yolundan çıkartmasın. Hünkar Efendim burayı nasıl kazanmış? Sevgiyle kazanmış. Burada Hristiyanlar, Acemler, şunlar bunlar doluymuş. Hepsini sevgiyle yola getirmiş. Beş bin de talebesi varmış. Bunlara etti, her birini bir yere dede gönderdi. Ne? Hazreti Pir. Bak bir kucağında aslan, bir, bir tarafında geyik. Bunu ne demek istiyor? Hırçından mazlumu birbirine birleştirmek istiyor. Kardeş etmek istiyor. Böyle olun diyor. Eline, beline, diline sahip çık diyor. Evet, namaz kılarken, abdest alırken bir elini yıkıyorsun, bir yüzünü yıkıyorsun. Bizim de bir çift sözüne söylüyor. Eline, beline, diline sahip çık. Bu yolu güderse, bu sevgiyi kazanırsa, hakkı da bulun, piri de bulun.
Evet.